Merhabalar. Bugün benden hep çok istenen o editi nasıl yapıyorsunuz Burçay Hanım sorusunun cevabı olan videoyu çekmek için buradayım. Aslında bu videoyu çekip çekmeme konusunda çok düşündüm. Hatta çok tereddütlüydüm. Hep her aklıma gelip her fırsatım olduğunda vazgeçtim bunu çekmekten. Çünkü şöyle bir şeyden dolayı bu konuda kendimin çok çok uzman olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Benim için bu on iki yıllık fotoğrafçılık serüveninde edit konusu hep ihtiyaç duydukça bir şey öğrendiğim bir alan oldu. Hem Adobe'nin Photoshop, Premiere Pro video editlemede işte ya da Lightroom kullanma işi hep ihtiyaç, ihtiyaç duydukça bunları öğrendim. Adım adım öğrendim, öyle söyleyebilirim. YouTube'u arattığınızda yüzlerce bu konunun çok uzmanı insanın böyle her konuda, yani aradığınız en ufak bir ayarın yapılmasıyla ilgili bile yani gerçekten yüzlerce düzgün video bulabiliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey benim çekmem biraz anlamsız geldi açıkçası. Çünkü ben de onlardan öğrendim. Ve adım adım neye ihtiyaç duyduysam onu öğrenerek geldim bugüne kadar. Bazı şeyleri çok el yordamı yapıyorum ve her şeyi yapmanın tek yolu yok. Yani bir şeyi yapmanın tek yolu yok. Ben bunu öğrendim bu on iki yıllık serüvende. O yüzden de biraz çekindim. Yani hani mesela bebek, yeni doğan fotoğrafçılığı nasıl yapılır? İşte bebekler nasıl tutulur, nasıl sarılır, nasıl pozlandırılır? Hani bunlarla ilgili uzmanlık seviyeme güveniyorum ama editing konusunda gerçekten böyle bir elimi hep geri çekiyordum. Yani şöyle de bir durum var. Yani çok çok alçak gönüllü de olmak istemiyorum. Çünkü bugüne kadar bu benim fotoğraflarımın editi konusunda çok övgü aldım. Yani gerçekten burada bile galerime, işte portfolyoma bakan müşterilerden hani sizin editiniz çok farklı, çok güzel yorumları hep geldi. Ama e, tabii ki ben bunu çok nasıl yapıyorsunuz deseler anlatıp böyle bir eğitim videosu çekecek bir durumum yok. Yani fotoğrafa bakıp anlıyorum açıkçası ne yapılacağını. Şimdi o kadar çok konu var ki bu konuya girince de açıkçası şimdi stüdyo fotoğrafçılığındaki edit sürecim tamamen farklı, dış çekimlerde farklı, bebeklerde bambaşka. Çünkü başka bir şeylere dikkat etmeniz gerekiyor orayı da editlerken. İşte gelin damat fotoğraflarında gerçekten bambaşka. İşte bu sebeple de bir hele bir hele bir girelim şeklinde bir fikirle çekmek istedim bu videoyu. Öncelikle şu açıklamayı yaparak başlamak istiyorum. Bu konuda gerçekten tek bir doğru yok. Yani Lightroom kullanıyorsanız ya da Photoshop kullanıyorsanız ya da başka bir fotoğraf düzenleme aracıyla bu işi yapıyorsanız biri birinden daha iyidir. Photoshop kullanan Lightroom kullanandan daha uzmandır. Böyle bir şey kesinlikle yok.
Onu söyleyebilirim. Bazı fotoğraflarımı Lightroom'da editliyorum çünkü bazılarını Photoshop'ta, bazı, bazı fotoğraflarda da ikisini birden kullanıyorum. Bu yargıyı öncelikle kafanızdan kaldırın. Çok iyi usta fotoğrafçılar Photoshop kullanır, Photoshop kullanmak zordur. İşte daha böyle kolaya kaçan, daha otomatikleştirilmiş Lightroom. Lightroom kullanırsanız daha hızlı editlersiniz ve kolay yaparsınız ama detaylı ve ince olmaz gibi yargıların hepsini bir kenara koyarak şimdi beni dinleyebilirsiniz. Eski videolarımda da söyledim. Fotoğraf bakmak, çok fotoğrafı dikkatli incelemek çok çok önemli. Çünkü sizin tarzınızı belirlemenizde, bu beğeninizin şekillenmesinde bu çok faydalı olacak. Bir fotoğrafa baktığınızda aa bu güzel, bu kötüyü net söyleyebilmeniz lazım. Birileri çok beğeniyor diye bir fotoğraf çok güzel olmuyor. Ya da hiç kimse beğenmemiş bir fotoğrafı bu kötüdür deyip geçmemeniz lazım. Sizin kafanızdaki kriterlerinizin olması ve aa bu benim tarzım, bu değili çok net söyleyebilmeniz lazım. Edit süreci zaten tarzınızı belirleyen süreç olacak. Bunu da anlayacaksınız biraz sonra size gösterince. Her editli fotoğraf güzel olmuyor. Bunu çok iyi biliyorsunuzdur. Bazen fotoğraf editlenmese gerçekten daha iyiydi dediğiniz editleme şekilleri var. Bunları işte ayırt edebilmeniz için çok fotoğraf bakmanız ve zevkinizin oluşturman, zevkinizi oluşturmanız gerekiyor. Ne bileyim, daha aydınlık, beyaz, daha ferah fotoğrafları mı seviyorsunuz? Yoksa biraz daha gölgeli, hafif daha kontrast, renklerin daha doygun olduğu bu tarz fotoğraflar mı? Her trende uyum sağlayamazsınız. Yani böyle bir şey yok. Bazı fotoğrafçının trendi çok soluk, soğuk tonlardadır ve muhteşemdir. Yani gerçekten çok iyidir. Bazısı çok sıcak, böyle kontrastlı fotoğraflar paylaşır ya da çeker. O da inanılmaz güzel bence. Hangisi size uyuyor? Buna karar vermeniz gerekiyor. İkinci konu, fotoğrafı RAW mu çekiyorsunuz yoksa JPEG mi çekiyorsunuz? Yani hepinizin bildiği gibi RAW fotoğraf çekmenin çok avantajları var. Bu böyle içinde bir sürü veriyi bulunduruyor. Hatalı çekme ihtimaliniz olduğunda mutlaka RAW çekiyorsunuz. Işıktan emin değilseniz, bambaşka kapalı bir ortamda fotoğraf çekecekseniz, yeterli ekipmanınız yoksa, çok böyle hızlı değişen koşullarda bir ışık ışıkla fotoğraf çekmek zorundaysanız bunlarda hep RAW'u tercih edin. Ama ben, yani bu da belki kınanacak bir şey diye karşıla, konuşulabilir ama bildiğim stüdyo ortamında ışık benim kontrolüm altında, Ya da bir dış çekimde bildiğim ortamda, yani daha garantili hissettiğim anlarda hiç RAW çekmiyorum. Tamamen yüksek çözünürlüklü bir JPEG formatı seçiyorum makinede, onu kullanıyorum. Ve direkt o JPEG üzerinden editliyorum. Ama eğer böyle işte RAW çektiysem de onun süreci ayrı. Ben bugün size JPEG olarak çektiğim iki fotoğraf editleyeceğiz birlikte. Evet, iki fotoğraf belirleyelim. Ben böyle bir dizine açtım. Bir tane bir dış çekim fotoğrafı. Şöyle bakalım. Önce bunu editleyelim. Bu editlenmemiş, ham, sadece JPEG olarak çekilmiş bir fotoğraf. Ve bir tane de stüdyoda çekilmiş beyaz fonla en klasik. Anneler günü de olduğu için o yüzden de böyle bir seçim yaptım. Bu tatlı anne kızı seçtim. Editlenmemiş, stüdyoda paraflash kullanılarak çekilmiş bir fotoğraf. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer dış çekim yaptıysam yeşillikler içerisinde hazır kullandığım bazı presetler var. Ve bunları JPEG'de çektiysem presetleri kullanmanın benim için en kolay yolu Lightroom. O yüzden dış çekimleri önce Lightroom'da açıyorum. Açalım. Yazalım. Hiç de böyle edit yapmamıştım birlikte kamerayla kayıt yaparken. Bu da bir ilk. <laughs> Evet, fotoğrafımızı alalım. Stüdyo çekimlerinde Lightroom kullanmayı tercih etmiyorum hiç. Bazen tercih ediyorum ama genel olarak ee, import diyelim. <clears throat> Genel olarak ee, daha çok Photoshop'la açıp Photoshop'la başlıyorum. Eğer özellikle de paraflash kullanarak çekim yaptıysam. Evet, fotoğrafımız açıldı. Şimdi şu sol panelde görüyorsunuz tonlarca preset var. Tonlarca. Bunlar benim yıllar içerisinde para verip satın aldığım, bazen free olarak indirdiğim çok sayıda preset. Dış çekimlerde kendi tarzım olarak belirlediğim bunların içerisinde birkaç tane preset var. Mesela şu terakota dediğimiz preset canlı, doygunluğu yüksek, daha böyle ışıltılı fotoğraflarda ben seviyorum. Şöyle bir fark yaratıyor. Ama burada onu değil de ben biraz daha her zaman kullandığım bir Şöyle hafif daha renklerin solduğu böyle bir preset seçiyorum. Bunu kendim de yapabilirdim. Bunun yaptığı işi. Ama bazı presetler gerçekten bazı fotoğraflara uyuyor. Bazen de hiç presete buna gerek yok dediğiniz anlarda oluyor. Şimdi Lightroom'da ben hiçbir kesme, kadraj ayarlama falan işlemi yapmayacağım. Şöyle yapıyorum. Bu tatlı bebeği. Şimdi fotoğrafı görüyorsunuz. Tonları bayağı soğudu. Halbuki preset bunun satürasyonunu artı altı olarak yapmış. Ben biraz daha sıcaklaştırmak istiyorum. Birazcık daha artırdım vibrance'ını. Temperature'ı da birazcık artırdım. Lightroom'da var bu özellik. Harika da bir özellik. Sıcaklık ayarlayabiliyorsunuz. Photoshop'ta da var ama Lightroom'daki çok daha böyle tatlı. Preset eksi dokuza düşürmüş kontrastı ama ben hafif kontrast istiyorum. Mesela fotoğrafta görüyorum. Ee, hafif bir kontrast istiyor. Highlights'ı biraz daha düşürüyorum. Highlights'ı düşürmek fotoğraftaki patlamaları, ışık fazlalığını alıyor. Zaten gölge istemiyorsanız shadow'ları da bir miktar düşürüyorsunuz. Gölgede, gölgede kalan yerlerde açılıyor bu durumda. Bunu yaptık. Bence bu fotoğraf şu an benim tarzım ve ben bunun bu şu anki halinden çok mutluyum. Daha fazla edit yapmıyorum. Normalde kendim yapıyor olsam şurada sharpness'a mutlaka bakarım. Ama burada yeterince sharpness artırılmış durumda. Bence gerek yok. Bu fotoğrafın exportunu alıyorum şu an. Export diyelim. Tutorial. Okay. Ne yaptım? Export diyelim. Use unique names. Okay, bakalım. Evet, iki kere almışız. Atalım şunu. Yani ilk önce böyleydi. Sonra da böyle oldu. Hafif bir ton farkı var. Ne gerek vardı bunu yaptınız diyebilirsiniz. Ama ben bunda devasa bir fark görüyorum baktığımda şu an. Şimdi küçülteyim. Şöyle görebilirsiniz. Canlandı. Tonlar sıcaklaştı, belirginleşti. Fotoğraf biraz daha böyle hayat buldu, öyle söyleyebiliriz. Şimdi buradan çıkalım Lightroom'dan. Buralardan da çıkalım. Açalım Photoshop'ımızı. Sevdiğimiz yarimiz Photoshop'umuz. Son versiyonunu kullanıyorum Photoshop'un.
İnanılmaz güzel A I özellikleri var Photoshop'ta şu sıra. Eskiden o yama tool'larıyla, işte ne bileyim content aware fill'lerle uğraştığımız konuları artık alanı seç, bunu kaldır, generate et dediğimizde hepsi oluyor. Ee, gerekirse öyle bir fotoğrafta öyle bir şey de yapalım. Açtık Photoshop'umuzu, Photoshop'umuzu, Photoshop'umuzu. Lightroom'dan çıkan dosyamızı atıyoruz. Evet. Şimdi bu fotoğrafta ne görüyorsunuz? Her şey çok güzel mi? Ben bu fotoğrafta bebeğin biraz daha yakınlaşmasını istiyorum. O yüzden crop'a gidiyorum. Oranımı bozmuyorum. Şöyle yapıyorum. Maşallah bebeğimiz de hareketli olduğu için bütün propların dağılmış olduğunu görebiliyorsunuz. Çok özenli seçemedim fotoğrafı bu arada. Elime geldi ama şu tatlılığı bence çok yeterli bu fotoğrafı seçmem için. Şimdi buraya geldik. Ne yapabiliriz burada? Benim Photoshop'umu size göstermek istiyorum. Nasıl kullandığımı. Normalde adjustment layer'larımı son derece çok kullanıyorum ve bayılıyorum bunlara. Curve'leri, level'ları. Ama bana özel favoriler dediğim bir action seti yarattım. Bunların çoğunu kendim yarattım. İşte pürüzsüz cildi yaptığım o işte e, bulanıklaştıran hafif şey, daha soğuk yap, daha sıcak yap, bir overlay koy falan gibi özellikler var ve bu benim oluşturduğum bir set. Ee, ve bu benim elim ve ayağım. O kadar çok kullanıyorum anlatamam bütün fotoğraflarımda. Fotoğrafınızın kadrajını belirlediniz. Belirledikten sonra yapacağınız şey neydi biliyor musunuz? Levels'a gidiyorsunuz. Levels fotoğraftaki ışığı şurada görüyorsunuz ya, şöyle gittiğinizde fotoğraf patlıyor. Bu kadar gitmiyorsunuz. Ama şurada bir boşluk görüyorsanız o boşluğu alıyorsunuz oradan. Öyle söyleyeyim. Bu fotoğrafta çok yok. Işık ayarı gayet güzel çünkü hiçbir sorun yok. Ama bazı fotoğraflarda göreceksiniz bu histogram eğrisinde burada böyle bir boşluk olacak. O boşluğu bunu çekip alıyorsunuz. Custom'dayken. Bunda gerek olmadı. Öyle bir şey seçmemişim. Ondan sonra gidiyorsunuz. Ben bu fotoğrafa başka bir edit yapmam normalde. Çünkü matlaştırmak istemiyorum ya da kontrastında, ışığında hiçbir sıkıntı görmüyorum. Daha fazla ellemek istemiyorum. İçinde bebek olan fotoğrafları aşırı editlendiğinde yüz detayları kayboluyor. Hiç gerek yok. Ama benim imzam gibi olan bir overlay var. Bir ışık efekti eklemek istiyorum. Şurada şöyle bir efekt var.
Şimdi bu bir overlay. Aslında böyle sarı bir resim yani. Onu buraya ekliyorsunuz. Ekledim. Yani bu tatlı bir sıcaklık veriyor. Bunu çok seviyorum. Eğer bebeğin yüzü karanlık olsaydı, şu an hiç değil, ışığı çok güzel. Belki bebeğin yüzünü aydınlatmayı seçecektim. O da çok sık yaptığım bir şey çünkü. Fırçayla baya baya açıyorum yani yüzleri. Ama bunda birazcık daha keskinlik ekleyelim dersek bir miktar daha sharpen yapıyorum. Yani bence fazla bile oldu. Buradan gelip yaptığım Sharpness High Definition diye bir action. Bunu yüzde yetmiş beşi şöyle biraz daha yirmi beşlere falan çekiyorum. Bence çok güzel oldu. Şuradan save edelim. Evet. Bu fotoğrafla işim bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Buradan çıkıyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki burada biz ne Photoshop'u gördük? Yani bu işte böyle kendi action'larımı kullanarak yaptığım için süreç bu kadar e, kolay benim için. E, tabii bu yıllarca bir uğraşının sonucunda ortaya çıktı. Normalde ne yapıyordum? Overlay'lerim var. Şimdi onları göstereyim size. Mesela e, overlay'ler de satılan şeyler bu arada. Parayla alabiliyorsunuz. Böyle pack halinde satılıyor. Fotoğrafçılar bilir ve ulaşması zor değil. Bunu Google'da aratırsanız bulursunuz. Hem yurt dışındaki bazı sitelerde satılıyor hem de e, Türkiye'de de var satanlar. E, free de bulabilirsiniz. Bazı yerlerde de gerçekten ücretsiz download seçeneği de var. Yani ne yapıyorum? Mesela burada overlay'ler var. Atıyorum Christmas gibi bir şeyse renklerine bağlı olarak böyle hareler ekleyebiliyorsunuz. İşte böyle ışıltılar ekleyebiliyorsunuz fotoğrafınıza. Bunlar hep overlay. Fotoğrafınız, fotoğrafınızın üzerine koyduğunuz başka bir fotoğraf ve bunun sadece ışıltıları görünecek şekilde Photoshop'ta ayarını yapabiliyorsunuz. Atıyorum böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ben bunları, yani işte o göz var ya, o gözde hangisi neye gerekir, hangisinde neye yakışır onu bulup koyabiliyorum. En çok kullandıklarımı da daha önce gösterdiğim gibi Photoshop'ta kendime ait action'ların altına dizdim. Şimdi gelelim diğer fotoğrafımıza. Onu da beraber yapalım bence. O da bir stüdyo fotoğrafı. Bu tatlı anne kızı seçmiştik. Bunu ben Lightroom'a atmayacağım. Çünkü bir filtre kullanmak istemiyorum. Lightroom'da e, kolaylıkla yapacağım hiçbir şey yok bunun için. Photoshop'ta daha kolay ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Çünkü ışık ayarları düzgün. Bir tek birazcık karanlık çekilmiş. Ee, işte paraflaş görünüyor. Croplayacağım vesaire. Bu bölümü yapalım birlikte. Ee, bunu RAW çekmedim çünkü bildiğim stüdyo ve ışık sistemi gayet e, riskli bulmadım açıkçası. Atalım shop'umuza bunu. Biraz büyütelim. Ne yapıyorduk? İlk gidiyoruz Adjustment'tan, Level'dan bir bakıyoruz. Bunun da ışığı düzgün. Bunda da bir sorun yok. Çekeceğimiz bir şey yok. Fotoğraftaki yamukluk aslında ilk düzeltmeniz gereken şey. Şu eğriliği görüyor musunuz? Bu eğriliği düzeltmeniz lazım. Onu da şuradaki straighten'la düzeltebiliyoruz. Şimdi bunu düzelttiğinizde orijinal oranı koruyarak yapıyorsunuz ama ayak gidiyor mesela. Tabii ki ayağı kaybetmeyeceksiniz. Photoshop'un yeni özelliklerindeki güzellik, olmak istediğiniz yere ayarlıyorsunuz. Boyutu ayarlıyorsunuz kadrajınızı. Belki büyük bırakmayı tercih edeceğim. Sonra diyorsunuz ki Generative Expand yap. Beni büyüt fotoğrafımı. Şuradaki beyaz alanları fotoğrafa göre doldur. Müthiş bir özellik. Bekliyorsunuz. Yapıyor. Daha önce de daha önce de benzer işi yapan e, fonksiyonlar vardı. Yani uygun şekilde Content Aware Fill yapabiliyordu. Ama bu çok daha iyi. Ama burada görüyorsunuz bozdu biraz. Mesela ilk önerdiğinde ayak bozuk. Böyle değil. İkinci gayet düzgün. Üçüncü de iyi ama iki daha gerçek. Bunu seçiyorum. Fotoğrafı bir mergeleyelim, birleştirelim. Tatlı. Ondan sonra birazcık daha yaklaştırmak istiyorum yüzleri. Şöyle seçiyorum. Ortalamak. Ortalamak da güzel bir şey. Evet. Şimdi fotoğrafta görüyorsunuz hafif bir karanlık var. Curve'lere gidiyorum. Şurada görüyorsunuz zaten ışığın ne olduğunu. Histogram okumayı öğrenmeniz lazım. Belki ayrı videolarda bunları anlatırım. Ama şöyle çektiğinizde yüzdeki aydınlanmayı görüyorsunuz. Çok hafif oynuyorum. Başka bir yerde bir karanlık vesaire yok. Geliyorum. Gayet güzel. Bir tane şey yüzde hala hafif birazcık daha annenin yüzünde bir aydınlığa ihtiyaç hissediyorum. Böyle bir action'ım var. Bu bana bir fırça sağlıyor.
Fırçanın boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Fırçalı çok iş yapıyorum ben. İnanamazsınız. Tablo gibi bazen saçı, işte yüzü, gözü vesaire ayarlıyorum onları. Evet, birazcık daha sharpness'ı arttırıyorum. Mesela deneyebilirsiniz, bakabilirsiniz parlaklığı azaltıp artırarak. Parlaklık ayarımda bir sorun görmüyorum ben. Birazcık düşebilir hatta. Hafif kontrast istiyorum çünkü kırmızıları belirginleşsin istiyorum. Ama çok değil. Evet. Bunun editi de bu kadar. İnanır mısınız bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım bu fotoğrafa. Şöyle yapabilirsiniz. Yani fotoğrafın netliğinden mutlaka emin olun. Ufak tefek detaylar yanlış mı? Mesela saç alnına gelmiş mi? Burada alnına gelmesi doğal görünüyor. Bence bunda bir sıkıntı yok ama mesela kadrajda full bir yüz varsa, bu tarz saçlar geldiyse bunları kaldırmanız gerekiyor. Cilt güzel, bebeğin şurasında küçük bir şeyi var. Kıyamam. Minik bir çiziği var. Belki onu kaldırabiliriz. Onda da çok basitçe. Şurada bir şey var. Yani evet. Yüzde pürüzsüzleştirmek gerekecek bir şey yok. Zaten yüzdeki çok smoothlaştırma, pürüzsüzleştirme efektleri bence çok tehlikeli. Ee, son derece bu canlılığı, gerçekliği alıyor fotoğraftan. Böyle bulanık, çirkin kadrajlar olabiliyor. Ona da bence hiç girmeyin. Ben buna ne yapardım? Belki bir overlay gene eklemeyi düşünebilirdim. Onu bir deneyelim. Mesela Burçay'ın bu sarı ışığı buradan gelse ne olur? Küçültelim. Gördüğünüz gibi hiçbir mana yok yani bunu buraya eklemekte. O yüzden hiç gerek yok buna. Sildik. Kaydettik. Tabii ki en yüksek ayarda kaydettik. Bakalım ne oldu, ne bitti. Aa, üstüne niye kaydettim Burçay? <laughs> Yani fotoğraf önceden eski halini tabii ki üzerine kaydetmeyin. Siz böyle bir şey yapmayın.
Şuna bakalım. Mesela bu benzer bir ayarda çekilmiş bir fotoğraf. Önceden böyleydi ışık. Sonra bu hale geldi. Aydınlık ve ferah bir hale geldi. Bazen fotoğraflarda şeyi de e, atıyorum özellikle portre editliyorsanız bu yüzlerde göz bebeklerinin aydınlatılması, biraz daha parlak hale getirilmesi, işte dişlerin beyazlatılması, atıyorum böyle şeyler gerekebiliyor. Bu, bu fotoğrafta hiçbir şekilde buna ihtiyacımız yok. Bunda ışığı gayet güzel. Sadece biraz aydınlığı artırılacak. Pozlaması yükseltilecek. Sonra gayet güzel bir hale gelecek. Öyle. Çözünürlüklerden, başka bir şeyden hiçbir kaybımız yok. Söylemek istediklerim bu kadar şimdilik. Şimdi bir sürü farklı edit metodu uyguladığım farklı fotoğraflar da var. Ama genel olarak ben edite çok çok uzun bir vakit harcamıyorum. Eğer çok sorunlu ve yanlış çekmediysem o fotoğrafı. Çok da fotoğraf editleyip ailelere teslim ettiğim için sayı olarak da çok fotoğraf veriyorum. O yüzden de sürecimi böyle ne kadar hızlı ve pratik hale getirirsem benim için o kadar kolay ve zamandan tasarruf sağlıyor. Özellikle yeni doğan fotoğraflarında çok farklı şeyler var. Anlatmam gereken şeyler var. O zaman bu serinin kısa ilk videosu olsun. Bundan sonrakilerde de kısa kısa bildiğim bütün editleme trikleri, ne yapıyorum, ne ediyorum, neyi pratik nasıl yapabilirsiniz onları anlattığım videolar olarak gelsinler. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızı takip etmeyi, işte beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Sevgiler.